Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu videomuzda Medine'de yaşanan bir olayı sizlere izleteceğim. Dün yaşanmış arkadaşlar. Medine Ravza-i Mutahhara'ya çok ciddi bir şekilde çekirge istilası olmuş. Yani çok sayıda, belki milyarlarca çekirge Mescid-i Nebevi'ye, Mescid-i Nebevi avlusuna akın etmiş. Görünce gerçekten çok şaşırdım. Hiç bu kadar çok fazla çekirge görmemiştim. Orada yaşayan, hatta Ravza-i Mutahhara ve Mescid-i Nebevi hizmetinde bulunan görevliler çekmiş bu videoyu. Öncelikle bir videoyu izleyelim arkadaşlar. Sonrasında yine kaldığımız yerden konuşmaya devam edelim.
Oh, <laughs> what is this? What is going on in Medina? Oof. As I film this, there's one crawling on my arm. This is like walking through a horror movie. I mean, what is even going on? Never seen this many insects in my life. Need a friend. I have a pet now. Whoa. They're bringing the big machines out. But then the big machines are infested as well. Oh god. Oh my god, that's a horror scene. There's so many. They keep landing on me as well.
Gerçekten arkadaşlar çok çok fazla sayıda çekirge var. Ben böylesini görmemiştim Medine'de. Yani o avluda namaz kılınan halılar var. Mescid-i Nebevi'ye gidenler çok iyi bilir bunu. Avluda namaz kılınan o halıların üzerine bile adeta hiç yer bırakmamışlar. Her taraf dolu. Yani bu kadar bir çekirge hiç bir videoda bugüne kadar izlemedim. Oraya gittiğimizde de tabii çekirgeler vardı ama tek tüktü böyle. Yani namaz kılınan halıların üzerine pek gelmiyorlardı oraya kadar. Genellikle mermerin üzerinde dolaşıyorlardı ama bu sefer durum çok vahim. Gerçekten durum çok ciddi. Yani böylesini görmemiştim arkadaşlar. Rabbim öncelikle afetlerden, belalardan bizleri korusun ve cümlemizi uyandırsın inşallah. Şimdi çekirgelerin görülmesi aslında hem büyük e, felaketlerin habercisi olarak yorumlanmış, hem de e, kıtlık sebebi olabileceği şeklinde yorumlar da yapılmış arkadaşlar. Zaten o bölgelerde çekirgeler genellikle e, ciddi sayıda zarar verebiliyor bazı e, tarım alanlarına. E, gerçi Suud topraklarında pek fazla tarım alanı olmasa da e, başka ülkeler var mesela o coğrafyada. E, tarım alanı olan e, tarım yapılan ülkeler var. Oralarda çok ciddi hasara sebebiyet ve veriyorlar zaman zaman çekirgeler. E, hatta Türkiye'mizin güneydoğu illerinde yaşayan insanlarımıza da zaman zaman zarar vermişler çekirgeler. Hatta Türkiye'de çekirge istilaları yaşanmıştı. E, nerede oldu? Mesela Şırnak tarafında oldu çekirge istilası. E, Şanlıurfa tarafında oldu. E, Hatay, Suriye sınırlarında çok ciddi çekirge istilaları yaşanmıştı. Zaman zaman hala da yaşanıyor. Ama ben Medine, Medine'de, Medine-i Münevvere'de ilk kez bu kadar çok yoğun bir çekirge sürüsü gördüm arkadaşlar. Yani adam kürekle çöp kovasına boşaltıyor ve hepsi canlı canlı, bir de ölmüyorlar da. Hatta Medine'de şöyle bir şey yaşamıştık. E, avluda namaz kılarken çekirgeler sürekli uçuşuyorlar bir de. Yani sürekli yerde değiller, bazen uçuyorlar. Uçarak insanlara çarpıyorlar, insanların üzerine konuyorlar ve insanlara çarpınca zarar bile verebiliyorlar arkadaşlar. Çok sert bir şekilde çarpıyorlar çünkü. Medine'de namaz kılarken e, görmüştüm, birçok insana namaz kılarken hızlı bir şekilde çarpıyorlar böyle kafasına, hatta yüzüne bile çarpanları görmüştük orada. E, genellikle biz tabii Mescid-i Nebevi'nin içinde kılmıştık zaten. Çünkü dışarıda kılmayı zaten pek e, sevmiyorum içerisi varken. Hem imamın arka tarafında, tamamen arkasında durmak çok daha keyif veriyor bana. Hem de dışarıda avluda kılmak imamın imamla aynı hizada gibi geldi bana. Me- Mescid-i Nebevi'den bahsediyorum. İmamla aynı hizadaymış gibi oluyor. O yüzden ben dışarıda pek kılmayı sevmiyorum arkadaşlar. Genellikle Mescid-i Nebevi'nin içerisinde imamın arkasında kılmayı tercih ediyorum. Çünkü hem içerisi daha bir manevi haz veriyor bana, hem de daha serin, dışarıya göre daha serin. Çünkü oralar çok sıcak. İçeride sürekli e, klimalar çalıştığı için içerisi daha serin ve içeriye e, çekirge falan girmiyor, giremiyor. O yüzden avluda kılmaktansa her zaman içeride kılmak daha iyi oluyor. Sizler de gittiğinizde mutlaka içeride namaz kılmaya çalışın. Yani imamın arka tarafında olmaya özen gösterin arkadaşlar. Bu çok önemli bir konu. Hatta e, Kabe'de de bir video çekmiştim bu konuyla ilgili. E, daha önceleri Kabe'de biliyorsunuz imam tam Kabe'nin bitişiğinde bulunurdu, namaz kıldırırdı. Ama şimdi yaklaşık bir yirmi otuz metre içeriye almışlar. Osmanlı revaklarının altında kıldırıyor imam namazını. E, ben onu birazcık yadırgamıştım orada. Çünkü şöyle söyleyeyim, e, orada namaz kılan insanlar tam Kabe'yi önüne alarak namaz kılıyor insanlar. Ama o insanların namaz kıldığı hizanın çok çok arkasında kalmış oluyor imam.
Osmanlı revaklarının altında çünkü mihrap yeri şu an orada. Daha önceleri dediğim gibi hemen Kabe'nin bitişiğindeydi imamlar. Ama e, pandemi sonrası böyle bir uygulama başlatmışlar. Bir de e, herhalde Kabe imamına suikast girişimi yapıldı daha önce. Bundan dolayı güvenlik açısından e, kapalı bölüme alınmış imamlar. Yani geçerli sebepler var elbette ama e, bu konuda ben birazcık böyle tuhaf karşılamıştım olayı ilk gördüğümde. Yani suikasttan falan haberim yoktu o an o videoyu çekerken. Sonrasında araştırdım tabii, bayağı bir araştırdım. Hatta orada da sordum Kabe'de neden böyle yapıldı diye. Bu cevabı almıştım orada. Şimdi tabii zorunluluk, mecburiyet varsa elbette ki imam e, Kabe'nin bitişiğinde değil de e, daha güvenli bir yerde namazını kıldırabilir tabii ki de. Yani buna biz bir şey diyemeyiz sonuçta. Mescid-i Nebevi'de de her zaman namazınızı içeride kılmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. İşte görüyorsunuz çekirge saldırıları bayağı bir orada oluyor. E, çekirgelerin ne zaman geleceği belli olmuyor. Çünkü o bölgeler çekirgelere e, müsait, çekirgelerin yaşamalarına müsait yerler. Çekirgeler e, genellikle sıcak mevsimleri sevdiği için o bölgelerde yaşıyorlar. Ve zaman zaman böyle istilalar yaşanıyor ama hiç bu kadar olmamış arkadaşlar. Hatta videoyu çeken kişiler de paylaşmışlar, altında açıklama yapmışlar. Böylesi görülmedi şeklinde. Gerçekten enteresan bir durum. Rabbim sonumuzu hayır eylesin diyelim. Dediğim gibi bu gibi olaylar, çekirgelerin bu kadar böyle yoğunlukla bir yeri istila etmeleri, oraya gelmeleri felaketlerin habercisiymiş gibi yorumlanabiliyor. Dikkat etmek lazım. E, biliyorsunuz Mekke'de, Medine'de, Riyad'da, Cidde'de çok ciddi sel baskınları, sel felaketleri yaşandı. Birçok araç, yüzlerce belki binlerce araç telef oldu. E, yüzlerce ev e, telef oldu, yaşanmaz hale geldi. O bölgelerde çok sel oldu ve o yağmurlar sonrasında da dağlar yeşile döndü. Çöller yeşile döndü arkadaşlar. Gittiğimizde bizzat gördüm. Mekke Medine arasındaki bütün dağlar, tepeler adeta yemyeşil bir renge bürünmüş. Yani bizzat gözlerimle gördüm. E, videoları izliyorduk. Hatta birçok kişi videolara inanmıyordu paylaştığımız zaman. Ama ben oraya gittim. E, gittiğimde bizzat gözlerimle gördüm. Gerçekten her yer yemyeşil. Her e, yer çöller, ovalar yemyeşil, hatta çiçekler açmış. Yeşillikten sonra da e, sarı çiçekler açmaya başladı. Mekke'de, Medine'de, o bölgelerde olan bütün Çöl ve dağlarda sarı çiçekler açtı arkadaşlar. Bu da enteresan bir durum. Her yer sarıya döndü sonrasında. Bunu da paylaşmışlardı. Rabbim sonumuzu hayır eylesin. Evet, e, sizlerin de bu konudaki fikirlerini yorum kısmında görmek isterim. Mutlaka bir yorum yazın bu konuyla ilgili. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Kanalımıza henüz abone değilseniz eğer hemen abone olalım inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.